SolidWorks sac levha ve yapısal sistemler 2023'te tasarımdan üretime, iş akışlarını daha sorunsuz hale getiren ve sıkıcı görevleri hızlandıran yeni geliştirmelere sahiptir. Bu palet ayar makinesi hidrolik bir korumaya sahiptir. Bu korumanın çalışma sırasında kaplinleri ağır ekipmandan ve düşen döküntülerden daha fazla korumak için genişletilmesi gerekiyor. Bu saç parçayı açarak parçanın önünü kaplini kapatacak şekilde 2 inç kolayca uzatabiliriz. Ancak bu değişikliği yaparken ağaçta bir uyarı belirdiğini fark ederiz. SolidWorks 2023'te sac levha özelinde sensörler oluşturabilirsiniz. Bu sensörler parçanın düz çoğaltma ölçüleri, genişlik, uzunluk, alan veya sınırlayıcı kutu alanı gibi değerleri aştığında sizi dinamik olarak uyarır. Bu yeni özellik yeniden tasarım süresinden tasarruf sağlar ve maliyetli hataları yakalar. Böylece saç parçalarınız üretime devam eder. Bu parçanın dış boyutunu küçülterek uyarı ortadan kalkar. Bu parça ilk oluşturulurken ana flanşı oluşturması için bir çizim kullanıldı. Çizimde tüm büküm yarıçapları eşit ayarlandı. Ancak malzeme kalınlığı hesaba katıldığında iç ve dış köşeler için farklı yarıçaplarla sonuçlanır. Ve bu ek makine kurulumu gerektirdiğinden üretim için bir sorundur. Şimdi SolidWorks 2023'te aynı iç ve dış bükülme yarıçapını sağlayacak yeni simetrik seçeneğini seçebiliriz. Bu sac levha parçası için bir mastar tablosu kullanıldı ve şimdi teknik resimde mastar değeri doğrudan kesim listesi özelliklerine eklenebilir. Herhangi bir global değişken veya denklem yaratma ihtiyacını ortadan kaldırır. Makineyi göndermeye hazırlanırken şantiyeden şantiyeye taşınma sırasında hasarı önlemek için sağlam, yeniden kullanılabilir bir nakliye sandığı inşa etmemiz gerekecek. SolidWorks Structure sistemleri bu çelik kasayı birincil elemanlar için 3B çizimler ve ikincil elemanlar için referans düzlemlerinin bir kombinasyonundan oluşturulmak için kullanıldı. Varsayılan olarak tüm bu köşeler gönyelidir, bu da bazı uygulamalar için harikadır. Ancak bu sandıkta inşa etmeyi kolaylaştırmak için köşe işlemlerini değiştirmemiz gerekecek. SolidWorks 2023, yapı sistemlerinde yeni olan artık aynı köşe işlemini uygulamak için benzer köşeleri otomatik olarak gruplayabiliyoruz. Bu mor oklar hangi köşelerin gruba ait olacağını belirler. Yeni seçime yakınlaştır komutunu kullanarak kırpma sırasının tam olarak istediğimiz şey olduğunu doğrulayabiliriz. Köşeleri güçlendirmek için bu köşebent gibi bir bağlantı elemanı ekleyeceğiz. 2023'te yeni olarak artık bunu benzer köşelere çoğaltabiliriz. Yine mor oklar desenli köşe bentlerin nereye gideceğini belirleyerek yapısal tasarım sürecini otomatikleştirir ve zamandan tasarruf sağlar.
Daha büyük kare boru stoğu ile daha dayanıklı bir sandık inşa etmek isteyebiliriz. Yapı sistemleri 2023'te yeni olan artık seçili bir grup üye için kaynaklı montaj profilini değiştirebilir ve bunu benzersiz bir konfigürasyona kaydedebiliriz. 2023'te SOLIDWORKS sac levha ve yapı sistemleri tasarımınızdan üretime kadar olan iş akışınızı hızlandırır ve her atölye operatörünün keyif alacağı yeni özellikler ekler. Tasarımlarınızı 3D Experience platformuna bağladığınızda çalışmanızı diğer kullanıcılarla veya ekipler arasında paylaşmak her zamankinden daha kolay.